Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Aristoteles'in düşünce dünyasına dalıyoruz ve onun bilimleri nasıl sınıflandırdığını ele alacağız. Şimdi Aristoteles deyince evet büyük filozof ama aynı zamanda bilgiyi böyle acayip bir şekilde sistematik hale getiren ilk kişi belki de, değil mi?
Kesinlikle. Yani bilgiyi sadece toplamakla kalmıyor, onu bir düzene sokuyor.
Evet, yani varlığın farklı türlerini inceleyen bağımsız bilimler diye bir fikir atıyor ortaya. Sonra da bu bilimleri alıyor, konusuna, yöntemine, bir de tabii amacına göre sınıflandırıyor.
Ki bu amaç meselesi çok kritik onun sisteminde.
Aynen. Bu aslında sadece bilimleri değil, sanki bilginin, hatta düşünmenin kendisinin bir haritasını çıkarma çabası gibi.
Çok doğru bir benzetme. Ve bu işin temelinde yatan soru da şu aslında. Bilgi dediğimiz şey tek tip mi? Yoksa farklı farklı bilgiler, farklı amaçlara hizmet eden düşünme biçimleri mi var?
Aristoteles de diyor ki, evet, farklılıklar var.
İşte gelin Aristoteles bu ayrımları neye göre yapmış, o sınıflandırmanın mantığına bir bakalım beraber.
Tamamdır. Aristoteles temelde üç ana bilgi ya da düşünme biçimi ayırıyor. Birincisi teoretik bilgi, yani nazari bilgi.
Yunancası teoria.
Evet, teoriya. Görmeye, seyretmeye, anlamaya odaklı. Buradaki olay şu, bizden bağımsız var olan, hani bizim yapıp etmemizle değişmeyen şeylerin doğasını kavramaya çalışıyoruz.
Nedir mesela bunlar?
İşte fiziksel nesneler, matematiksel ilişkiler. Düşünelim, bir meşe ağacı nasıl büyür, niye kar yağar, bir dairenin özellikleri nedir?
Gezegenlerin hareketi.
Aynen öyle, müdahale edemeyeceğimiz şeyler. Amacımız sadece ve sadece bilmek. Başka bir çıkar yok.
Ve bu bilmek için bilme hali Aristoteles için çok değerli. Hani sırf meraktan öte bir şey, neredeyse en yüksek insani etkinlik bu ona göre. Çünkü dışsal bir fayda amacı gütmüyor. Anlamanın kendisi hedef.
İkinci türe geçelim o zaman. Poetik bilgi. Yani
Sinayi bilgi.
bu da poiesis'ten geliyor, yapmak, üretmek anlamında.
Evet.
Burada da doğadan aldığımız bir malzemeyi alıyoruz, ona yeni bir şekil, yeni bir form veriyoruz. Ya işimize yarayan bir şey yapıyoruz ya da estetik olarak hoşumuza giden bir şey.
Mesela?
Mesela marangozun ağaçtan sandalye yapması veya mimarın bir bina tasarlaması, aşçının malzemelerle bir yemek pişirmesi.
Bunlar daha çok zanaat gibi sanki.
Evet ama Aristoteles bunu daha geniş tutuyor. Bir heykeltıraşın mermeri yontması, bir şairin sözcüklerle şiir yazması, bestecinin müzik yapması, hatta dans etmek bile bu kategoriye giriyor ona göre.
Neden? Ortak noktaları ne?
Ortak nokta şu, hepsinde eylemin sonunda eylemi yapandan ayrı, somut ya da algılanabilir bir ürün veya eser ortaya çıkıyor. Bir masa, bir bina, bir şiir, bir beste.
Anladım. Yani eylemin odak noktası bir şeyi meydana getirmek.
Kesinlikle.
Ve geldik üçüncü türe. Pratik bilgi. Yani ameli bilgi.
Praksis.
Evet, praksis. Eylemde bulunmak, davranmak demek. Burada olay bir şey üretmek değil, belirli bir durumda doğru olanı, iyi olanı yapmak. Bir davranış sergilemek.
Yani ahlaki bir boyutu var işin içinde.
Aynen. İyilik, adalet, cesaret gibi değerler hakkındaki bilgimizle ya da inancımızla hareket ediyoruz. İşte tehlike anında cesur olmak, ihtiyacı olanı yardım etmek ya da tam tersi korkaklık etmek, bencillik yapmak, bunların hepsi birer praksis, birer eylem, birer davranış.
İşte bu poetik ve pratik arasındaki fark, yani poesisle praksis arasındaki ayrım, Aristoteles felsefesinin temel direklerinden biri, çok önemli.
Neden bu kadar önemli?
Çünkü eylemin doğasını ve amacını belirliyor. Poetik eylemde senin de dediğin gibi sonuçta eylemi yapandan bağımsız bir ürün var. Masa, bina, heykel. Eylem sanki yapan kişiden çıkıp o nesneye geçiyor, onu yaratıyor.
Evet, dışarıya dönük bir hedefi var.
Tam olarak öyle. Aristoteles bu yüzden buna geçişli eylem diyor. Hani eylem bir nesneye geçiyor.
Hmm.
Pratik eylemde ise durum bambaşka, ortada ayrı bir ürün yok. Cesurca davranmanın ürünü ne? Cesur eylemin ta kendisi.
Doğru.
Cömertliğin ürünü, cömertçe davranmak. Eylemin kendisi hem amaç hem sonuç. Eylem, eylemi yapan kişide kalıyor, onun karakterini gösteriyor. Bu yüzden buna da geçişsiz eylem diyor. Eylem yapan kişiye dönük.
Çok net bir ayrım aslında.
Çok net. Hatta Aristoteles'in bir örneği var, çok çarpıcı. Gözünün önünde ahlaken yanlış bir şey oluyor. Müdahale edebilirsin ama etmiyorsun, pasif kalıp izliyorsun.
Hmm.
Şimdi burada ortada üretilmiş bir eser yok. Hatta aktif bir yapma eylemi bile yok gibi görünüyor. Ama bu pasiflik bile pratik alana ait bir davranıştır Aristoteles'e göre. Bir tercih, ahlaki bir pozisyon.
Vay canına.
Bu ayrım aslında modern dillerde de yaşıyor. Mesela İngilizce'deki making ile doing farkı.
Evet, üretmek ve yapmak.
Ya da Almanca'daki machen ve tun. Hatta Arapçadaki sanat, yani zanaat, üretim ile amel, yani eylem, davranış farkı da tam bu Aristotelesçe ayrıma denk düşüyor.
Gerçekten eylemin yönüyle ilgili çok temel bir bakış açısı bu. Peki, şimdi bugünden bakınca Aristoteles'in poietik dediği, hani marangozluk, şiir, müzik gibi şeyleri, biz bugün tam olarak bilim demiyoruz sanki. Daha çok sanat, zanaat diyoruz.
Evet, günümüzdeki bilim anlayışı biraz daha farklılaştı tabii.
Benzer şekilde pratik alana koyduğu etik ve politikayı da felsefenin alt dalları ya da sosyal bilimler olarak görüyoruz. Hani politika bile Aristoteles'in anladığı gibi ideal devlet nasıl olmalı sorusundan çok daha betimleyici bir political science oldu.
Mevcut sistemleri inceliyor.
Doğru. Normatif yaklaşımdan çok deskriptif bir hale geldi.
Ama şunu da kabul edelim, Aristoteles'in kendisi de bu üçlü içinde asıl en değerli bilgi türü olarak hep teorik olanı, yani teoriyayı görmüş.
Kesinlikle onun için zirve orası.
O zaman biz de oraya odaklanalım. Aristoteles'in asıl bilim dediği bu teorik alanda hangi disiplinler var ve onları birbirinden nasıl ayırıyor? Çünkü orada da bir iç düzen, bir hiyerarşi kuruyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Peki nedir bu teorik bilimler ve aralarındaki farklar?
Aristoteles üç temel teorik bilim sayıyor. Matematik, fizik ve metafizik. Bazen metafiziğe teoloji dediği de oluyor.
Evet, ilk felsefe ya da teoloji.
Bu üçünü ayırırken kullandığı kriterler de inceledikleri nesnelerin varlık biçimiyle ilgili. İki temel soru soruyor. Bu nesneler değişime açık mı, değil mi? Ve kendi başlarına bağımsız bir varlıkları var mı, yok mu?
Hmm, yani hareketli mi, hareketsiz mi? Tözsel mi, değil mi?
Aynen. Formülasyonu şöyle, matematik diyor, değişmeyen yani hareketsiz nesnelerle ilgilenir. Ama bu nesnelerin kendi başlarına bağımsız bir töz olarak varlığı yoktur. Fizik, kendi başına varlığı olan, yani tözsel ama sürekli hareket ve değişim halinde olan, yani hareketsiz olmayan varlıkları inceler.
Doğal dünyayı yani.
Evet ve son olarak metafizik teoloji bu ikisinin de üstünde. Hem kendi başına varlığı olan tözsel, hem de hareketsiz yani ezeli, ebedi, değişmeyen varlıkları konu edinir.
Bu kriterler aslında doğrudan bir değer sıralaması da yaratıyor bu bilimler arasında, değil mi?
Kesinlikle.
En tepede en değerli bilim hangisi o zaman?
Metafizik, teoloji tabii ki. Çünkü konusu hem kendi başına var, tözsel, hem de hiç değişmiyor, hareketsiz, en temel gerçeklikler. Aristoteles bu yüzden ona ilk felsefe, yani protofilozofya diyor.
Peki ya diğerleri?
Onun bir altında fizik var. Fiziğin konusu da tözsel varlıklar, yani kendi başlarına varlar ama durmuyorlar, sürekli değişiyorlar. İşte bu hareketlilik onu metafiziğe göre bir alt basamağa koyuyor.
İkinci felsefe diyor ona Aristoteles. Orta Çağ'da da orta bilim, el ilm el vasat denmiş, boşuna değil.
Hatta ilginç bir şey söylüyor Aristoteles, eğer diyor metafiziğin konusu olan o bağımsız ve hareketsiz varlıklar, yani tanrısal olanlar olmasaydı, o zaman fizik en başa geçer, ilk felsefe olurdu.
Vay, ilginç bir düşünce deneyi. Peki hiyerarşinin en altında ne var?
En altta matematik var, çünkü nesneleri evet değişmiyor, hareketsiz ama kendi başlarına var değiller, tözsel değiller.
İşte bu nokta, yani matematiğin bu konumu günümüzdeki beklentilerimize biraz ters gelebilir. Çoğumuz matematiği bilimlerin temeli, hatta kraliçesi gibi görmeye alışkınız.
Tam da öyle.
Ve bu matematiğin yeri meselesi, Aristoteles'in hocası Platon'la arasındaki en keskin fikir ayrılıklarından biri aslında.
Evet, Platon için matematik neredeyse kutsal bir şeydi, özellikle geometri.
O meşhur akademinin kapısındaki yazı.
Geometri bilmeyen giremez. Boşuna yazdırmamış onu. Platon'u o ünlü idealar kuramına götüren şeylerden biri de buydu zaten.
Nasıl yani?
Şöyle düşünüyordu. Bu yaşadığımız dünya sürekli akıyor, değişiyor. Ama mesela bir üçgenin iç açıları toplamı hep yüz seksen derece. Bir dairenin tanımı hiç değişmiyor. Demek ki gerçek bilgi ancak bu tür değişmez nesnelere dair olabilir.
Anladım. Değişmeyen formlar arıyor.
Aynen ve bilimin ideal modeli de ona göre geometri gibi olmalıydı. Kesin, apaçık ilkelerden, aksiyomlardan yola çıkıp mantıkla, tümden gelimle yeni kesin sonuçlara ulaşan bir sistem. Hatta ömrünün sonuna doğru ideaları sayılarla falan özdeşleştirmeye çalıştığı bile rivayet edilir.
Aristoteles ise bambaşka bir yolda. Platon sanki bir matematikçi gibi değişmezliğe kaçarken Aristoteles tam bir biyolog gibi.
Evet, onun ilgi alanı canlı doğa, sürekli hareket eden, değişen, gelişen, ölen varlıklar.
Platon bu değişimden soyut idealar alemine sığınarken Aristoteles tam tersine bu değişimin kendisini anlamaya çalışıyor. Onun mantığını çözmeye uğraşıyor.
Ama şu konuda Platon'la hemfikir, bilginin konusu değişmez olmalı. Fakat o, bu değişmezliği Platon gibi başka bir alemde değil, tam da bu gördüğümüz duyusal dünyanın içinde bulmaya çalışıyor.
Peki ama nasıl yani Platon gibi ayrı bir idealar dünyası yoksa Aristoteles o değişmez matematiksel şeyleri, üçgeni, daireyi, sayıları nereye koyuyor, nasıl açıklıyor?
Formülü ilginç. Diyor ki, matematiksel nesneler kesinlikle töz değiller. Kendi başlarına bağımsız varlıkları yok.
E o zaman ne onlar?
Onlar aslında duyusal nesnelerin duyusal niteliklerinden soyutlanarak ele alınan yönleridir.
Biraz daha açar mısın?
Yani diyor ki, fizikçi de matematikçi de aslında aynı dünyaya, aynı nesnelere bakar. Şu ağaca, şu taşa, şu insana. Ama farklı gözlüklerle bakarlar, farklı bir soyutlama yaparlar.
Peki fark ne o zaman fizikçiyle matematikçi arasında?
Fizikçi bu doğal nesneleri hani içlerinde bir hareket ve durağanlık ilkesi taşıyan varlıklar olarak inceler. Yani onların somut halleriyle, madde ve formdan oluşan bütünlükleriyle ilgilenir. Mesela bir elmanın maddesi, etiği, çekirdeği ve formu, şekli, rengiyle birlikte.
Tamam.
Matematikçi ise, diyelim bir geometrici, aynı elmaya bakar ama onun sadece niceliksel yönleriyle ilgilenir. Hacmi, yüzeyi, küresel şekli. Bunu yaparken de elmanın maddesini, rengini, tadını, kokusunu zihinsel olarak bir kenara bırakır. Yani soyutlar.
Anladım. Maddeden arındırıyor sanki.
Aynen öyle. Aristoteles'in meşhur basık burun Simos örneği var burada.
Diyor ki iki kavram var. Biri soyut iç bükeylik, koilotes formu, diğeri ise bu formun belirli bir maddede, yani ette, kemikte gerçekleştiği basık burun.
Evet.
Fizikçinin konusu ikincisi, yani basık burnun kendisi. Çünkü fizik doğal bireysel varlıkları inceler ve bunlar her zaman madde ve formun birleşimidir. Fizikçi formu maddesinden ayrı düşünemez. Basık burun derken o etten kemikten burnu kastediyoruz.
Peki ya matematikçi?
Matematikçi tam tersini yapar. O, burnu oluşturan maddeden bağımsız olarak sadece o burnun geometrik şeklini, yani iç bükeyliği tek başına ele alıp inceleyebilir. Şekli maddesinden zihinsel bir işlemle ayırır, soyutlar.
Hmm. Peki bu soyutlama nereye kadar gidiyor? Yani maddeden soyutladık diyelim. Geriye kalan o geometrik şekil, mesela küre veya iç bükeylik, yine de bir tür uzayda yer kaplıyor gibi değil mi?
Güzel soru. Aristoteles buna tamamen hayır demiyor aslında. Bu geometrik nesnelerin içinde var olduğu düşünülen uzayı bir tür madde olarak kabul ediyor ama bu fiziksel değil, zihinsel ya da kavranılır, neotos bir madde. Yani geometrik uzayın kendisi.
Anladım. Yani soyutlamanın da katmanları var gibi.
Evet, hatta bazı yorumculara göre, mesela W D Ross'a göre, Aristoteles bir adım daha atıp bu geometrik nesneleri bu kavranılır maddeden, yani uzamdan bile soyutlayarak onların saf tanımına, formülüne ulaşmanın mümkün olduğunu söylüyor.
Ama ne kadar soyutlarsak soyutlayalım, Platon'la aradaki temel fark duruyor değil mi? Yani Aristoteles için bu soyutlamanın ürünü olan matematiksel formlar hiçbir zaman Platon'un ideaları gibi kendi başına var olan bağımsız gerçeklikler, tözler olmuyor.
Kesinlikle. Kilit nokta burası. Aristoteles için matematik, zihnin duyusal dünya üzerindeki bir etkinliği. Ürünleri de bu etkinliğin sonucu olan kavramlar, zihinsel yapılar, bağımsız varlıklar değiller. Platon içinse bunlar zihinden de, dünyadan da bağımsız asıl gerçeklikler.
Bu fark tanımlara bile yansıyor demiştin.
Evet, Aristoteles'e göre fiziksel bir nesnenin, mesela basık burnun tanımında maddeyi, yani burnunu belirtmek zorundasın. Ama matematiksel bir kavramın, iç bükeyliğin tanımı maddeden bağımsızdır. Sadece şekli tanımlarsın.
Çok net. Peki Aristoteles madem Platon'un maddeden tamamen ayrı idealar fikrine bu kadar karşı, o zaman maddeden bütünüyle bağımsız, saf form, saf akıl niteliğinde hiçbir varlık kabul etmiyor mu?
Hayır, o kadar da değil.
Platon gibi her kavrama bir idea karşılık getirmiyor ama Aristoteles de maddeden tamamen bağımsız, saf form ya da saf etkinlik halinde bazı varlıkların olduğunu kabul ediyor ama bunların sayısı çok sınırlı.
Kimler mesela?
Başta evrenin ilk hareket ettiricisi olan, kendisi hiç hareket etmeyen, saf düşünce halindeki Tanrı var. Sonra gezegenleri, gök kürelerini hareket ettiren ve Tanrı'ya benzeyen bir takım göksel akıllar var. Bir de insan ruhuna dışarıdan geldiği düşünülen, bilgiyi aktif hale getiren faal akıl, nous poetikos var.
Anladım. Yani maddeden tamamen kopuk saf formlar yok değil ama çok az sayıda ve özel statüdeler.
Aynen öyle.
İşte o zaman metafiziğin konusu da tam olarak bu varlıklar oluyor, değil mi?
Kesinlikle. Metafiziği fizikten ayıran şey bu. Fizik hareketli tözlerle uğraşırken, metafizik hem bağımsız töz olan hem de hareketsiz olan bu en temel, en tanrısal varlıkları, yani saf formları, akılları inceliyor.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım mı?
Olur. Aristoteles, bilgiyi ya da düşünmeyi diyelim, temel amacına göre üçe ayırdı. Teorik, anlamak için, poetik, üretmek için ve pratik, eylemek için.
Ve asıl bilimler olarak gördüğü teorik alanı da kendi içinde bir sıraya koydu.
Evet, inceledikleri nesnelerin doğasına göre bir hiyerarşi kurdu. En tepede metafizik teoloji, bağımsız ve hareketsiz tözler, ortada fizik, bağımsız ama hareketli tözler, en altta da matematik, hareketsiz ama bağımsız olmayan, soyutlanmış nitelikler.
Özellikle matematiği ele alış biçimi, onu duyusal dünyadan bir soyutlama olarak görmesi ve Platon'dan farklı olarak ona bağımsız bir töz statüsü tanımaması çok önemli bir nokta.
Kesinlikle altını çizmek lazım.
Gerçekten de düşünce tarihinin şekillendirmiş müthiş bir yapı bu. Aristoteles'in kurduğu bu sistem hem Batı'da hem İslam düşüncesinde yüzyıllarca bilimlerin nasıl anlaşıldığını, nasıl organize edildiğini derinden etkilemiş.
Çok büyük bir etkisi olmuş, evet.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra size de bir soruyla bitirelim o zaman. Günümüzde hani bilginin bu kadar patladığı, disiplinlerin iç içe geçtiği bu çağda Aristoteles'in bu köklü sınıflandırması bize hala yol gösterebilir mi? Bilgiyi anlama ve düzenleme çabamızda ondan alacağımız dersler ya da onunla tartışacağımız, belki de aşmamız gereken noktalar neler olabilir sizce? Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.